Her topluluğun bir bayramı vardır. Bizim bayramımız da budur diyerek her toplumun kendine has bir bayramı olduğunu ve biz Müslümanların ise ayrı bir bayramı olduğunu ifade etmiştir. Unutulmamalıdır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde onların oynayıp eğlendikleri iki günlerin olduğunu öğrendi. Bu günler nedir diye sordu. Dediler ki, cahiliyede bu iki günde oynardık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah bundan daha hayırlı olanı size verdi. Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı. Noel, yılbaşı denildiğinde akla ilk gelen görüntü içkilerin su olup aktığı mahremiyet sınırlarının kaybolduğu, Kur'an'ın ifadesiyle hayvanlar gibi yenilip eğlenilen ortamlardır. Allah'ın düşmanların bayramlarını kutlamaktan sakının. Hristiyanların bayramlarını kutlamak yakışır mı sana ey Müslüman? O gün öldüğün zaman Allah'a ne hesap vereceksin? Korkmaz mısınız Allah'tan ey topluluk? Bugüne kadar kutladığın yılbaşı rezaletlerini, oynadığın kumarları, milli, milli piyangoları, bunları oynadığın zaman bilmez misin Allah Azze ve Celle hesap soracağını? Mahşer zamanında ne cevap vereceksin Allah'a? Yılbaşını kutlayan insan Allah'tan korkmaz mısın? Müslümanın kitabında yılbaşı gecesi var mı? Neymiş efendiler? Yılbaşı gecesiymiş, Noel ağacıymış, süsleriymiş, içkisiymiş. Zavallı Müslüman, artık yeter, gaflet uykusundan uyanın. Müslümanın kitabında eğlenmek, içkiyle, dansözle eğlenmek var mı? Allah'ın kitabında böyle rezillikler var mı? Utanmıyor musunuz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sizler? Ey Müslüman, fe eyne teshabun? Bu gidiş nereye, nereye kadar? Yılbaşı rezaletleriyle, dünya malına yönelerek, haram yiyerek, Allah'a şirk koşarak, zina ederek cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Maide suresi 2. ayette geçtiği gibi, günah işlemek, haddi aşmak üzerinde yardımlaşmayın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın cezası pek çetindir. Ey Müslümanlar, sizin bu haliniz ne olacak? Özellikle yılbaşını kutlayanlara sesleniyorum.
Bugüne kadar sabah namazını kaçırmayan var mı aranızda? Komşusuna yardım eden var mı içinizde? Fakirlere el uzatan, yardım eden var mı aranızda? Allah için ahiretini kazanan var mı içinizde? Ey Müslüman, neden Hristiyanların bayramını kutluyorsun? Onları neden taklit ediyorsun? Yetmez mi gaflet uykusundan uyanmaya? Noel geldi diye kasa kasa içkiler tüketmek, alkolde sınır tanımadan gece sabahlara kadar içmek, uyuşturucu kullanmak, Allah'a karşı gelmek değil de nedir? Allah'ın hudutlarını aşmak ve kafirlerin hududuna girmek değil, değil midir? Oysa ki yüce dinimiz alkolü, kumarı ve israfı yasaklamıştır. Kur'an-ı Kerim'de bu hususlar şöyle ifade edilmektedir. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar, putlar ve fal okları şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Fe eyne tezhabun? Nereye bu gidiş? Nereye kadar?